Bak biz şu anda şifa diyarındayız. Şifa diyarı stüdyolarındayız hatta. <laughs> Canım benim. Burada insanlara ulaştıralım diye. Bak 2000 çeşit ürün var burada. 2000 çeşit. Derdimize ne biz? Bunlar insanlara ulaşsın, sağlıklı beslensinler, gıda takviyeleri alsınlar diye biz burayı açmış idik. 25-26 ay olmuş. Evet, 2 seneye geçmiş. Zaman ne kadar hızlı ilerliyor değil mi? Bak burayı açalı 2 küsür sene olmuş ve insanların sağlıklı beslenmeleri için bunu yaptık. Tabii daha sonra ihtiyaca binaen insanlar güvenilir bir yerden alışveriş yapmak istedikleri için hocam şunu da ekleyin, bunu da ekleyin diye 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 bizi 2500 ürünün içine soktular. <laughs> Tabi bu da iyi çünkü kişi parasını nerede kazanırsa oraya harcarmış değerli arkadaşlar. Onun için böylelikle başlamış idik. Anlattığımız şu. Yani biz doğal beslensinler diye insanlara elimizden geldiği kadar fayda sağlamaya çalıştık, çalışıyoruz da hala.